sekiz G kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Alkol yasağı Covid tedbirleri kapsamında hangi ülkeler neden alkollü içecek satışını kısıtladı? Türkiye'de yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs arası tam kapanma adı verilen covid on dokuz salgını önlemleri kapsamında tekel bayiler de istisna dışında kaldığı için kapalı olacak. Bazı market zincirlerinde de alkollü içecek satışının yasak olduğuna dair iddialar sosyal medyada paylaşıldı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde alkollü içecek satışının yasaklanması ile ilgili bir madde yok. Bu içkilerin satışını her ilin Hıfzı Sıhha kurulları düzenleyebilir. Bir yılı aşan covid on dokuz salgınıyla mücadele kapsamında bazı ülkeler ise alkollü içecek satışını yasaklıyor ya da kısıtlıyor. Bu ülkelerden bazılarını ve kısıtlamaların arkasındaki gerekçeleri sizin için hazırladım. Dünya Sağlık Örgütü'nden alkol ve covid on dokuz uyarısı. Dünya Sağlık Örgütü'nün covid on dokuz salgını dünya geneline yayıldıktan bir süre sonra yayımladığı Alkol ve covid on dokuz isimli bilgi notunda alkollü içeceklerin zararları sıralandıktan sonra pandemi döneminde alkol kullanımıyla ilgili bazı önerilerde bulunuyor. Alkolden kaçınarak bağışıklık sisteminizi ve sağlığınızı koruyun. Ayık kalın ve hızlı karar almanız gereken durumlarda kimseyi riske atmayın. Alkol alırken ölçülü alın ki zehirlenmeyin. İlaç kullanıyorsanız alkol kullanmayın çünkü alkol ilaçların etkisini azaltır. Alkollü içecek tüketiminin sigara kullanımı da arttırdığı da belirtilen metinde, bunun da covid on dokuz semptomlarının daha ağırlaşmasına yol açtığı konusunda uyarıda bulunuyor. Alkol kullanımı sırasında evde bile olsa sosyal mesafenin korunmaması riski olduğu da aynı metinde yer alıyor. Aynı zamanda market alışverişlerinde eve alkollü içecek depolamanın evde bulunan dönemde alkol tüketimini arttırma riskine dikkat çekiliyor. Aile içi şiddetin de alkol kullanımıyla arttığı belirtiliyor. Dünya Sağlık Örgütü aşırı alkol kullanımının yol açtığı altmıştan fazla yaralanma ve hastalık sonucu her yıl dünya genelinde dört buçuk milyon insanın hayatını kaybettiğini belirtiyor. Pandemi ile sağlık sistemi üzerinde yükü artan bazı ülkeler de özellikle alkolden kaynaklı hastalıklar ve yaralanmaların yoğun olduğu ülkeler alkol tüketimi ve satışına kısıtlama getirerek bu yükü azaltmaya çalışıyor. Bu ülkelerden biri olan Güney Afrika, pandemiyle birlikte en uzun süreli ve kapsamlı alkollü içecek yasağı getiren ülkelerden biri. Yine Dünya Sağlık Raporu'na göre alkole bağlı doğal olmayan ölümlerin sayısının en yüksek olduğu ülkelerden biri Güney Afrika. Ülkede her yıl on dört binden fazla kişi alkollü sürücülerin yol açtığı trafik kazalarında ya da alkollü içecek tüketimi sonrası çıkan yaralanmalı kavgalarda hayatını kaybediyor. Hastanelerde covid on dokuz hastalarına yer kalmadığı belirtilen pandeminin başladığı dönemde alkollü içecek satışı, tüketimi, evlere servisi ve herhangi bir şekilde taşınması on beş Ağustos'a kadar yasaklandı. Dünyada en fazla aşırı alkol tüketilen ülkelerden Güney Afrika, bu yasaklar sonucu hastalık sekiz yüz bin arası olan doğal olmayan ölümlerin sayısını dört yüze indirmeyi başardı. Bir bölgede yapılan araştırmaya göre alkollü içecek tüketiminden kaynaklı şiddet olayları sebebiyle hastaneye başvurularda ilk üç haftada yüzde elli beş nokta sekiz, kaza sonucu başvuranlar yüzde elli dokuz nokta dokuz, diğer yaralanmalar sebebiyle başvuranlar yüzde elli dokuz nokta dört ve cinsel saldırı sonucu hastaneye başvuranlar da yüzde doksan bir nokta altı oranında düştü. Bu da hastanelerin yükünü büyük oranda hafifletti. Alkollü içecek kısıtlaması hafifletildikten sonra kısa bir süre içinde ülkedeki hastanelerin acil servislerine başvurular iki katına çıktı. Bu başvuruların yüzde seksen beşini alkollü kişilerin faili olduğu trafik kazası, bıçaklama, silahla yaralama ve fiziksel şiddet sonucu hastaneye gelenler oluşturuyordu. Bu sebeple ülkedeki sağlık çalışanları alkol yasaklarının devam etmesi için kampanya bile yürüttü. Bir diğer ülke İngiltere. İngiltere'de salgınla ilgili kısıtlamalar iki bin yirminin Mart ayı sonunda başladı. Nisan ayında yapılan bir araştırmaya göre evde çalışan ya da idari izinle eve kapananların yüzde yirmi biri evde daha fazla alkollü içecek tüketmeye başladı. Ülkede yaz aylarında gevşetme sırasında barlar ve restoranlar akşam yirmi ikiye kadar açıktı. Sonbaharda ikinci kez kısıtlamalar geldi. Aralık ayı başında barlar ve restoranlarda alkollü içecek tüketimi yasaktı. İçeceklerin yanında en az bir çeşit yiyecek siparişi zorunluydu. Hükümet bunu Dünya Sağlık Örgütü'nün raporuna dayandırarak açıkladı. Gıda tüketimi ve sınırlama olmadan alınan alkol zehirlenmelere ve fiziksel şiddet olaylarına yol açabilir. Aynı zamanda bağışıklık sistemini zayıflatma ve zaten kötüye giden toplumsal akıl sağlığını bozma riski vardır.
Bu da dünya sağlık sistemi üzerindeki yükü arttırır. Bu süreçte Galler gibi bazı bölgelerde ise yemek servisi veren mekanlarda alkol satışı ve servisi tamamen yasaklandı. Sebebi kalabalıkların sosyal mesafe kuralını ihlal edecek şekilde uzun süre bir arada kapalı mekanlarda kalmamasıydı. Aynı dönemde İskoçya'da da alkollü içecek satışına bu mekanların sadece açık alanlarında izin verildi. Aralık ayında üçüncü kez kapanma başladı. Ocak ayında Başbakan Boris Johnson zaten mekanda müşterinin kabulünün yasak olduğu, sadece paket servis ya da gel al servisi veren restoran ve barların alkollü içecek satışını yasakladı. Hükümet bunun gerekçesini de açık alanlarda alkol tüketen kalabalıkların sosyal mesafe kuralını ihlal etmesi olarak açıkladı. Bu süreçte marketlerde alkollü içecek satışını devam etti. Bunun ardından ülkede ilk kez yirmi dokuz Mart'tan sonra park ve bahçelerde altı kişiye kadar toplanma izni verildi. Bu süreçte bölgesel alkol tüketimi kısıtlamaları getirildi. Örneğin Londra'nın güneyindeki bazı bölgelerde yerel yönetimler parklarda alkol tüketimini yasakladı. İngiltere'de de pandemi sürecinde alkollü içecek tüketimin serbest bırakıldığı dönemlerde alkolden kaynaklı yaralanma ve hastalıklardan acil servislere başvuran oranı yüzde altı nokta dört oranında arttı. iki bin on dokuzda yapılan bir araştırma, ülke genelinde acil servislere başvuran her beş kişiden birinin hastalık ya da yaralanma sebebi tehlikeli derecede alkol tüketimiydi. Bunun sağlık sistemine zararı ise yılda üç buçuk milyar sterlin oldu. Zarar gören bir diğer ülke İspanya. Salgının ilk başlarda oldukça sert vurduğu İspanya'da da alkollü içecek tüketimiyle ilgili bölgesel kısıtlamalar uygulandı. Örneğin Katalonya'da gençlerin bir araya gelerek kapalı alanda uzun vakit geçirdiği ve vaka sayılarının ortalama yedi bin arttığı belirlenen gece kulüpleri de kapatıldı. Vakalarda düşüş görüldü ancak bu kez gençlerin sokaklarda alkollü içecek tüketirken sosyal mesafeyi ihlal ederek bir araya geldikleri gözlemlendi. Bu sebeple sokaklarda birden fazla kişinin bir araya gelerek alkollü içecek tüketmesi, kısıtlamaların ilk döneme göre hafifletildiği Temmuz iki bin yirmi itibariyle on beş bin euroya kadar cezaya tabi tutuldu. Ülkede sadece kurala uygun alkollü içki servisi yaptığı belirlenen lisanslı mekanlarda alkol tüketimine izin verildi. Bu yasaklar Ağustos sonuna kadar devam etti. Alkol yasaklarının işe yaradığı görülünce Endülüs, Aragon, Galicia, Valencia, Kanarya Adaları gibi birçok bölgede bu uygulama başlandı. Başkent Madrid'de ise aynı dönemde alkollü içecek tüketimine izin verilen mekanların gece birde kapatılması kararı alındı. Bir diğer ülke Hindistan. Hindistan'da ilk sokağa çıkma kısıtlamaları yirmi beş Mart'ta başladığında hayati olmayan iş yerleri de kapatılmıştı. Bu sebeple alkollü içecek satışı durdu ve alkol tüketilen mekanlar da kapandı.
Bu süreçte kırk bir gün boyunca alkollü içecek tüketimi, satışı ve pazarlaması ülke genelinde yasaklandı. Bölge ülkeleri arasında alkol tüketiminin en fazla olduğu Hindistan'da aslında normal dönemde uygulanan alkol yasakları altı eyalette büyük oranda yasak uygulanıyor. Bu sebeple ülke genelinde alınan kararın pratikte uygulanması bölgesel farklılıklar gösterdi. Hükümetin yasağı koyarken açıkladığı gerekçeler bağışıklık sistemini zayıflatması, alkolün etkisi altında hijyen ve sosyal mesafe kurallarına dikkat edilmemesi ve alkolden kaynaklı şiddet olaylarının sağlık sistemi üzerindeki yükünü azaltmaya çalışmaktı. Ancak bazı bölgelerde tam anlamıyla uygulanmazken bazı bölgelerde sahte alkollü içecek tüketimi ve buna bağlı ölümler görüldü. Alkollü içecek satışından kaynaklı suç oranı da bu dönemde arttı. Evinde halihazırda çok sayıda içki bulunanlar kaçak yollarla bunun satışını yaparken kapalı alkol dükkanlarında yağma ve hırsızlık olayları arttı. Ülkenin bazı bölgelerinde ambulans dahi kamuya ait bazı araçlar evlere alkol servisi yapıldığını tespit edildi ve polis raporlarına girdi. Bir diğer ülke İsveç. Pandemide alkollü içecek satışını kısıtlayan bir başka Avrupa ülkesi de İsveç oldu. Kasım iki bin yirmi Şubat iki bin yirmi bir arası ikinci zirve döneminde akşam saat yirmi ikiden sonra alkol satışı yasaklandı. Pandeminin ilk zirve döneminde dünyanın geri kalanına çok daha hafif önlemler uygulayan ülkede alkol tüketiminden kaynaklı sosyalleşmeden doğan bulaşların sayısının arttığı gözlemlenince sene sonunda yasak başladı. İsveç hükümeti insanların alkollü içecek tükettikçe maske kurallarını da ihlal ettiğini savundu. Koronavirüsün daha hızlı yayılması bağışıklığı zayıflatma etkisi de vurgulayan hükümetin bu kararı İsveç'teki birçok sağlık kuruluşu tarafından geç kalınmış bir uygulama olarak değerlendirildi. Bir diğer ülke Kenya. Güney Afrika'da alkollü içeceklerin yasaklanması, sağlık sistemi üzerindeki yükü azaltmasının ardından diğer bazı Afrika ülkeleri de aynı uygulamayı yürürlüğe soktu. Temmuz iki bin yirmide Kenya'da tüm barlar kapandı. Yemekle birlikte alkollü içecek servisi yapan mekanlar da akşam on dokuzdan sonra kapatıldı. Bunun sebebi de koronavirüsün çoğunlukla alkollü içecek servisi yapan mekanlarda sosyalleşen gençler arasında yayıldığı tespit edilmesiydi. Bir diğer ülke Tayland. Tayland'da da bu yıl yeni varyantların ortaya çıkması ve vaka sayılarının artması sonucu birçok bölgede alkollü içecek yasaklandı. Yasak Nisan sonuna kadar geçerli. Yasağın gerekçesi ise sorumsuzca bir araya gelerek sosyalleşen insanları engellemek olarak açıklandı. Yasak ilk açıklandığında ise alkollü içecek satışı yapan marketlerin önünde içki stoğu yapmak üzere bekleyen müşteriler uzun kuyruklar oluşturdu. Bunun üzerine polisin ev partileri için özel önlemler alacağı duyuruldu.
Bölgesel kısıtlamaların uygulandığı ülkede bazı kişiler de Nisan ayındaki bir tatil için alkol yasağı olmayan bölgelere seyahat etti. Ülkenin birçok bölgesinde marketler ve alışveriş merkezleri kapalı. Mayıs ayında bu işlerin açılması planlanıyor ancak eğlence mekanları için henüz yeniden açılma kararı verilmedi. Verdiğim bilgiler hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.